Magnezyum yağı. Magnezyum yağı sıvı olarak sürüldüğü zaman, mesela bu bir yağ halde, bunu böyle elinize, mesela bileğinize, işte kolunuza, ben bunu elime alıyorum. Mesela bu magnezyum yağını, antik mineraldir bu, yerin on dört bin metre altından. Migreniniz var mesela, migren bölgelerinize, bu bölgede migren bölgelerinize bunu kulak arkanıza böyle sürdüğünüzde, şu kulak arkanızdaki bu bölgelerinize magnezyum yağı olağanüstü bir yağ. Bileklerinize sürün, elinize ısıtın. Yine omuzlarınıza mesela ben bunu her gün kendim sürüyorum omuzlarıma, sırtıma, bu bölgenize. Yani bunu niye gösteriyorum? İnsanlar soruyorlar her yerinize. Artı belinize, bel fıtığı olanlar her gün antik mineral bu magnezyum yağı çok önemli bir yağ. Kaslarınızın gelişimine, cildinizin üzerindeki bozukluklara, deri kas ilişkisindeki bozukluklara, bu kas iltihabı, eklem romatizması, ağrı kesici, o yaşlı annelerimiz yerinden kalkamıyor, birden doğrulamıyor mesela. Bunun sebebi bedendeki vitamin mineral eksikliği. Bu nedir? İşte birincisi magnezyum. Bakın.